Evet, Huawei'nin kısa bir süre önce Creation of Beauty konseptiyle tanıttığı yeni ürünlerini birer birer incelemeye devam ediyoruz birlikte. Bugün konuğumuz güçlü bir dizüstü bilgisayara ihtiyacı olan ancak sırt çantasında kalın ve ağır bir cihaz taşımak istemeyenler için gayet güzel bir alternatif sunan Huawei MateBook X Pro 2024 modeli. Bildiğiniz gibi MateBook X Pro'lar genellikle kompakt boyutları ve yüksek performanslarıyla öne çıkan cihazlar ki buna geçtiğimiz senelerde incelediğim modellerle de defalarca kez şahit olmuştum. Sizlere de anlatmıştım. Ancak Huawei bu defa işleri gerçekten de bir adım daha öteye taşıyor. Çünkü bu cihaz 980 gram ağırlığıyla, yani <laughs> hafifliğiyle, Intel Core 9 Ultra işlemcisiyle bana göre Huawei'nin şimdiye kadar ürettiği en iyi dizüstü bilgisayar. MateBook X Pro gerçekten o kadar hafif ki sadece iki parmağınızla şu şekilde havaya kaldırıp tutabiliyorsunuz ve yorulmuyorsunuz bu noktada. Tabii ki doğal bir tutuş değil ancak ne kadar hafif olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Şimdi bu kadar hafif olmasından dolayı tabii kasanın sağlam olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ancak iş tam olarak öyle değil. Tam tersi, magnezyum alaşımlı malzemeden oluşan bu kasa ultra dayanıklı olmasıyla da son derece sağlam. Ayrıca suya karşı dayanıklılığın arttırılması için yüzeyi mikro ark oksidasyon işleminden geçirilmiş. Kumaş benzer bir his veren bu kaplama parmak izi ve leke de tutmuyor. Onu da söylemem lazım. Bu da laptopun diğer bir güzelliği. Estetik açıdan bakarsak pastel tondaki mavi rengiyle cihaz oldukça da şık duruyor. Arka kapaktaki parlak Huawei logosu dışındaki her yer tamamen mat yüzeyde. İç kısımdaki klavye ve touchpad de kasanın rengiyle uyumlu şekilde tasarlanmış durumda. Klavye 1,5 milimetrelik tuş hareket mesafesiyle gayet rahat ve zevkli bir yazma deneyimi sunuyor. Tuş sesi ne çok ne yüksek ne de çok az, tam ayarında olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca geceleri görebilmeniz için iki kademeli klavye arka aydınlatması da mevcut durumda bu cihazda. Ancak buradaki asıl olay klavyede değil touchpad'te. Öyle ki bu cam yüzeye sahip olan touchpad tartışmasız bir Windows bilgisayarda kullandığım şu ana kadar en iyi deneyimi sunuyor. Ki ben touchpad kullanmayı sevmem normalde. Örneğin parmağınızı dokunmatik yüzeyin sol tarafında aşağı yukarı kaydırarak ekran parlaklığını hızlıca ayarlayabiliyorsunuz. Veya sesi arttırmak veya azaltmak için aynı işlevi sağ tarafa getirdiğinizde, kullandığınızda burada da sesi açıp kapatabiliyorsunuz bu şekilde.
Sol üst köşeye dokunduğunuzda pencereyi simge durumunu küçültebiliyor. Sağ üst köşeden ise kapatabiliyor veya parmağınızı üst tarafta kaydırarak videoyu ileri geri sarabiliyorsunuz. Daha bunun gibi birçok kullanışlı hareket var ve hepsi titreşimli olarak geri bildirim de veriyor size yaparken. MateBook X Pro'nun en güzel yanlarından biri de önceki serilerden görmeye alıştığımız ses sistemi. Cihazda yine 6 adet hoparlör var. Ancak MateBook X Pro 2023'e kıyasla daha kaliteli bir ses sunuyor bu hoparlörler bu modelde. Ses seviyesi yüksek ve hacimli. Sadece baslar biraz zayıf kalıyor ki bu da çok ince bir dizüstü bilgisayar olduğu için normal bir durum zaten. Yine de bazı müzik türleri, podcastler, radyo ve sesli kitaplar için gayet yeterli ve harika bir sese sahip olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tasarım tarafında şikayetçi olduğum bir nokta var. Bu da bağlantı noktaları. Çünkü selefine kıyasla cihazda daha az bağlantı noktası sunuluyor. Sol tarafta 2 adet Thunderbolt 4, sağda ise 1 adet USB-C portu bulunuyor. Yeni nesil ve bu denli ince tasarlanan bir cihaz için bu kabul edilebilir. Evet ama 3.5 mm kulaklık girişinin kaldırılması bir noktada üzücü olmuş. Her ne kadar akıllı telefonlarda bu duruma alışmaya başladıysak da dizüstü bilgisayar tarafında kablolu bir ses bağlantısı çoğu kullanıcı için hala önemli oluyor. Bunun yanı sıra HDMI çıkışı bulunmadığından laptopta ikinci bir ekran bağlamak isterseniz tabii ki tip C destekli bir monitör ya da bir dönüştürücü kablo kullanmanız gerekecek. Unutmadan bilgisayarın sağ tarafında gizlilik için bir kamera düğmesi de bulunuyor. Basit bir kaydırma yaparak bu hareketle kamerayı tamamen devre dışı bırakabiliyorsunuz. Bu arada kamera Full HD çözünürlüğünde görüntü alabiliyor ve sadece Huawei'nin bildiğimiz AI özelliklerine ek olarak artık Windows'un Studio efektlerini de kullanabiliyorsunuz bu kamerada artık. Şimdi gelelim bir diğer güzel özelliğe. Huawei tıpkı kasanın geri kalanı gibi bilgisayarın ekranını da oldukça ince yapmayı başarmış. Çünkü ekran artık IPS değil OLED panelden oluşuyor. Teknik anlamda bazı özellikler aynı durumda bir önceki modeliyle. 14.2 inç boyutundaki bu dokunmatik ekran hala 3'e 2 en boy oranına ve 3120'ye 2080 piksel çözünürlüğe sahip. Ancak yenileme hızı artık 90 Hz değil 120 Hz'e arttırılmış durumda ve parlaklıkta 500 nitten 1000 nite yükseltilmiş durumda. Bir OLED panelden beklediğimiz gibi renkler canlı ve harika bir kontrast sunuyor. Ekran size belgelerden HDR videolara kadar her türlü içerik gayet güzel görünüyor. Ayrıca ortalama 1'in altındaki delta E oranı ile renk doğruluğu oldukça yüksek seviyede. Profesyonel olarak renklerle işi olanlar için, çalışanlar için, tasarımcılar için de Adobe RGB, DCI-P3 ve sRGB renk gamının çoğu zaten kapsanmış durumda. Bu arada Huawei kolaylık sağlaması için ekran yöneticisi yazılımına 8 farklı hazır renk modu da eklemiş. Buradan kullanım amacınıza göre Renk profilleri arasında hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Açıkçası kullandığım süre boyunca ekranla ilgili hiçbir şikayetim olmadı. Ekrandaki AR yansıma önleyici film sayesinde zaten gündüzleri yansıma sorunu olmuyor. 1440 Hz yüksek frekanslı PWM karartma da geceleri daha konforlu bir kullanım imkanı sunuyor. Tabii ki hepsine ek olarak TÜV Rheinland göz konforu 3.0 sertifikası da eklenince ortaya gerçekten kallavi bir ekran çıkmış oluyor. Böylece mavi ışık düşürülüyor ve ekran başına geçirdiğiniz süre içinde gözleriniz bu sertifikaya sahip olmayan ekranlara kıyasla çok daha az yoruluyor. Bu da çalışma performansını ve ekran başındaki konforunuzu tabii ki önemli olarak arttıracak detaylar. Yeni Huawei MateBook X Pro sadece tasarımı ve ekranıyla değil tabii donanım yönüyle de öne çıkmayı başaran bir model. Ancak baştan belirteyim, cihaz farklı birkaç konfigürasyonla satışa sunuluyor. Bendeki Intel Core Ultra 9 185H işlemci, 30 GB RAM ve 2 TB SSD'ye sahip en üst konfigürasyon. Bilmeyenler için Core Ultra 9 Intel'in yeni yapay zeka özellikle CPU serisindeki en üst düzey model. 6 performans, 8 verimlilik ve 2 düşük güç tüketimi verimlilik çekirdeğine sahip olan işlemci 5.1 GHz saat hızıyla bu ufak cihazı tam bir performans canavarına dönüştürüyor. Cihaz 4K bir videoyu dışa aktarırken veya çoklu görevlerde yük altındayken hiçbir şekilde teklemeden verilen görevi başarılı yerine getiriyor. Tabii ince kasadan da anlayacağınız üzere ne yazık ki harici bir ekran kartı bu cihazda yok. Ancak dahili Intel Arc grafik birimi tüm işlerinizi büyük oranda çözecektir. Ve yeni MateBook X Pro her ne kadar oyun oynamak için üretilmese de Counter Strike 2 veya Valorant gibi popüler çoğu oyunu akıcı bir şekilde çalıştırabiliyor. Peki yoğun yük altında çalışırken sizce bu ince kasa kendini soğutabilir mi? Doğrusunu söylemek gerekirse Huawei termal tasarım konusunda epey kafa yormuş gibi görünüyor. Önceki modellerde de iyiydi. Bunda da çok daha iyi. Cihazda sistem hava hacmini ve fan rüzgar basıncı direncini artıran yeni bir Huawei Shark Fin ısı dağıtımı sistemi kullanılmış. Köpek balığı yüzgeci olarak adlandırılan fanlar büyütülmüş ve yeni bir egzoz tasarımı kullanılmış laptopta. Nasıl performans gösterdiğine gelirsem soğutma noktasında mükemmel olmasa da başarılı olduğunu söyleyebilirim. Aşırı yük altında hissedilebilir bir sıcaklık var tabii ki, ancak hiçbir şekilde kullanıma engel olmuyor, olacak düzeye çıkmıyor. Tek sorun fanlar tabii bu noktada yüksek yük altında çalıştırıyorken biraz gürültülü çalışıyor. Bu da cihazın hafifliği ve inceliği göz önüne alındığında kabul edilebilir bir şey tabii ki. Bu noktada sabit, stabil çalıştığı zamanlar zaten fan sesi diye bir şey de yok. Onu da zaten ayrıca belirtmeme bile gerek yoktu.
Pil ömrü baktığımızda genel olarak zaten iyi olmakla birlikte büyük ölçüde ekran parlaklığına ve ne iş yaptığınıza, laptopta ne iş yaptığınıza bağlı olarak değişecektir. Örneğin birkaç Chrome penceresi ve Spotify açık şekilde video montajı yaparken ortalama 6 saat civarı kullanım ömrü elde ettim. Ancak sadece dizi izlediğiniz ve internette gezindiğiniz bir senaryoda bu süre 10 saate kadar uzayabiliyor. Öte yandan Huawei PC yöneticisi uygulamasından performans ayarını dengeliye çekerseniz bu süreyi daha da uzatma imkanınız var tabii ki. Huawei PC yöneticisi demişken MateBook X Pro, Huawei Mobile Cloud ve çoklu ekran işbirliği, işte Huawei Share ve Super Hub gibi önceki modellerden aşina olduğumuz yazılım yetenekleriyle beraber geliyor zaten. Bu özelliklerden daha önce defalarca kez bahsettiğim için tekrar tekrar detaylıca anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Yine de bilmeyenler için kısaca çoklu ekran işbirliği sayesinde Huawei telefonunuzu ekranın laptopuna taşıyabildiğinizi söylemek doğru olacak. Laptop karşısında çalışırken ve tüm telefon fonksiyonlarına ekran karşısında erişebiliyorsunuz böylece. Veya Huawei Share ile telefonunuzdaki verileri çok kolay şekilde bilgisayara taşıyabiliyorsunuz. Daha bunun gibi birçok avantajı var. Eğer merak ediyorsanız önceki videolarımıza göz atabilirsiniz. Evet, genel olarak değerlendirdiğimizde Huawei MateBook X Pro 2024 başta da belirttiğim gibi bana göre Huawei'nin şimdiye kadar ürettiği en iyi dizüstü bilgisayar olmuş. Cihazda beğenilebilecek çok şey var. Hafifliği, inceliği, görünüşü, hoparlörleri, performansı, yazılım desteği, kısacası her yönüyle çok güzel. Ancak takdir edersiniz ki biraz pahalı. Bunu bekliyordunuz zaten diye düşünüyorum. Cihaz bendeki konfigürasyonuyla 85.000 TL'den satılıyor. 84.999 lira. Her ne kadar yanında Huawei FreeBuds Pro 3 ve 1 yıl uzatılmış garanti hediye edilse de fiyatı tabii ki herkes için uygun olmayacaktır. Evet, fiyatını sorun etmeyenler ve kolay taşınabilir güçlü bir cihaz arayanlar için oldukça güçlü bir alternatif olduğunu tekrar söylemem lazım. Hatta benim şu ana kadar kullandığım en ince ve en güçlü bilgisayar olduğunu da kendi adıma söyleyebilirim. Tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.